Umudo. Ha düştü. Umudo. Şu yeni çıkan hediyelerden dene. Şu yeni çıkan hediyelerden.
Lan var ya. T V'ye bakacağım dedi. Bir bastım. <laughs> Yukarıya yayın paylaşıyor ya. <laughs> Elim kaydı onun üstüne gitti.
Ee, oradan yazı geçiyor, sen tıkladın.
Ee, T V bakacağım dedim, direkt ver geçti.
Bigo T V'den niye korkuyorsunuz ya? Boş ver. Kimse kim?
Bir tane çikolata yiyeyim de yatayım. Yarın Türkiye'ye gidelim.
iki dakika. Biri altı dakika, biri on bir dakika izliyor.
Hı hı hı.
İyi yayınlar olsun. Teşekkür ederim.
Ali, bana mesaj atmışsın ablam da. Hayırdır? Ben mesaj bakmayı da sevmiyorum, cevap vermeyi de sevmiyorum.
Yine geldi. Dur. Yine ne ya?
He tamam. Merhaba. Ne diyor?
Anama sövmeyin demiş.
Sen ama anana kim sövdü lan götüm? Yukarı gelsene.